Hayatınızın en zor zamanlarında kendi kendinizi hatırlatıp güçlü hissedip enerjinizi koruyabilmek adına keşfettiğim bir yöntemi paylaşmak istiyorum. Bunun kendim için çok kullanışlı olduğunu gördüğümde paylaşmaya değer olduğunu düşündüm. Aslında en basit ifadesiyle fikir günü kazanmakla ilgili. Herhangi bir insana 5 yıl boyunca hiç kaçırmadan antrenman yapması gerektiğini söylediğinizde bunu düşünmekten bile çekinir. Ki çok da haksız değildir belki. Ama bunun yerine günü kazanmaya odaklanmak çok daha basit, kolay uygulanabilir bir yöntem. Peki günü nasıl kazanabiliriz? Herhangi bir insan sabah uyandığı andan itibaren gece tekrar uyuyana kadar sayısız farklı versiyonda var oluyor. Bir versiyonda telefonla vakit geçiren bir insan var. Farklı bir versiyonda yatakta oyalanan, bir versiyonda alarmını erteleyen. Bu sayısız versiyonun içinde tek bir tanesi o insanın gerçekten değer verdiği şekilde güne başlıyor. Belki spor yapıyor, belki yazarak gününü planlıyor, belki çalışmaya başlıyor. Bu tercih özgürlüğü aslında karşılaştırılmamız gereken tek versiyonumuzun kendimiz, diğer versiyonlarımız, kendimizin diğer versiyonları olduğunu hatırlatan bir bakış açısı. Günün içinde kontrolümüzün dışında gerçekleşen her şeyin en iyi şekilde olmaya çalışması, en iyi versiyonumuzla paralel olduğumuz bir gerçeklik oluşturuyor. Hayata bir kez geliyoruz, bir kez yaşıyoruz aslında bir pazarlama sloganı. Çünkü bir kez ölüyoruz ama aslında her gün yaşıyoruz. Yaşadığımız her günü en iyi versiyonumuz şeklinde yaşamaya çalışmak bizim elimizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.